Evet, günümüzde bütün ülkemizi işgal eden, doğayı tahrip eden, doğayı katleden HES'lerden bir tanesi yolumuzun üzerinde görmüş bulunuyoruz ve biz de aracımızdan indik. Bu hiçbir ekonomik değeri olmayan HES'leri görüntülemeye çalışıyoruz sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi hiçbir ekonomik değeri olmayan bir teknoloji diyelim biz buna.
Sadece
Ve doğayı nasıl tahrip ettiğini burada görüyorsunuz.
ayrıca burada su borulara hapsedildiği için
Evet, su tamamen doğal yatağından alınıyor ve gördüğünüz gibi bu borulara hapsediliyor. Ve bu çay yatağında, dere yatağında, su yatağında bulunan canlıların yok olmasına neden oluyor.
evet, tüm
Sadece canlılar değil, bütün doğayı da nasıl görüntü kirliliği yarattığını da görüyorsunuz.
yani oradaki ekosistemler tamamıyla yok oluyor.
Evet, evet. Bu sadece bir tanesi.
Teşekkür ederim. Evet.
Bunun gibi yüzlercesi bugün ülkemizde maalesef şu anda faaliyette. Biraz da aşağısını çek istersen Mehmet Hocam.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi değerli seyirciler, şu anda Dim çayının rengini görüyorsunuz. Bakın bu rengin böyle olmasının nedeni yukarıda bulunan mermer ocaklarının tozlarının suya karışması. Başka hiçbir şey değil. Tamamen doğallığını kaybetmiş, su rengini kaybetmiş. Bembeyaz akmakta görüyorsunuz.
Ayrıca su zehirlenmiş durumda.
O suyun içinde zaten canlıların yaşaması mümkün değil ki. Değil. HES'in devamı. Evet. Evet, Bucak HES tarafından yapılan bir HES inşaatı. Bitmiş, faal durumda. Ülkeye ne katkısı var hala anlamış değilim. Katkısı olsaydı bize elektrik faturaları zaten bu kadar kabarık gelmezdi. Demek ki bana bir katkısı yok. İnsana katkısı olmayan bir şey de bilmiyorum, insanların da karşı çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. HES'ler arttıkça faturamız kabardı. Öyle değil mi Mehmet Hoca?
Evet hocam, aynen öyle.
Evet, HES'ler arttı, faturalarımız da
Aynen. Aynen öyle.
kabardı. Maalesef böyle.
Heh.
Aydınlat.
Hı.
Buyurun, işte insana verdikleri değer sadece şu tabeladan ibaret sayın seyirciler. Önce can güvenliği. Neyin can güvenliği? Canlıların canını alıyorsunuz, can güvenliğinden bahsediyorsunuz. Evet, buyur. Can güvenliği. Canlıları yok ediyorsunuz be. Bucak HES. Duy, duy bizi. Bu kadar. Yeter.